Tarım Bakan Yardımcısının önemsemediği küçük aile işletmeleri var ya, o küçük aile işletmelerine de üretimlerinin toplam brüt hasılalarının 31 üründen yararlanamadığı kısımlar için. Çünkü küçük üreticilerin bir kısmı başka ürünler üretiyor olabilirler. %10 bir defa, senede bir defa, mesela 50 bin liralık ürün üretiyorsa, işte 5 tane tavuğu var, 2 tane ineği var, bir dönümde tarlası varsa ve buradan çiftçi ise pazara üretim yapıyorsa, 50 bin liranın içerisinde eğer 30 bin lirası biraz önce söylediğim imkanlardan yararlanıyor da 20 bin lirası yararlanmıyorsa biz ona %10 bir defalık hasat sezonu sonunda tarımsal kırsal destekleme ödemesi yapacağız. Bir defalık. 2000 lira parayı net destekleyeceğiz. Üretimde kal şartıyla. Bir şey daha yapacağız. O da şu, üretime devam eden her kim olursa olsun, ister 4,5 milyon çiftçi olsun, ister 2 milyon 173 bin kişi olsun, bir önceki yıl üretimini enflasyon eksi, yani enflasyon dışında %10 artıran her üreticimize 0,1 puan üretim skor puanı vereceğiz. Bu onun kimlik kartı olacak. Pasaport gibi. Hangi bankadan ne alacaksa 0,1 puan eksik alacak. Ne destekleme alacaksa 0,1 puan fazla alacak. Bir sonraki yıl 0,1 daha gelirse 0,2 olmayacak. 0,2.1 olacak. Kümülatif toplanarak gidecek. Ve bu şekliyle de çiftçimizi verimliliğe, üretime teşvik etmiş olacağız.